Aleyküm arkadaşlar. Ee, başarıyla yaptığımız ikinci video. Evet, gördüğünüz gibi sosyal mesaj veriyorum. Gördünüz mü, çekirdeklerine çıtlıyor çıtlıyor, elma veriyor. Böyle yapamayanlar var. Çekirdeğini çıtlıyorlar çıtlıyorlar. Çöpe atmak yerine atıyorlar aşağı. Bak bir de kuş beyinli derler. Bence hiç de kuş beyinli değil ya. Süper bu. Süper zeka. Yani o kadar zeki arkadaşlar. Bak, çevre dostu baksanıza. Ne kadar güzel yiyor. Kabuklarını da geri bana veriyor. Atmıyor etrafa. Bir de kuş beyinli diyen diyenler hiç aklı yokmuş bence. Baksanıza, kuş beyinli değil bence, çok zeki. Bak, etrafa atan insanlar kuş beyinli asıl. Baksanıza, çöplerini hiç etrafa atmıyor, gördünüz mü? Hep bana kabuklarını veriyor. Gördünüz mü? Kabuklarını hep bana veriyor. Gördünüz mü? İşte böyle.